Sen burada olmadığında burası çok yalnız. Şarkı söylemeyen bir kuş gibi diyordu o unutulmaz şarkısında gözyaşlarıyla. Nothing compares to you. Hiçbir şey seninle kıyaslanamaz. Kısa zamanda ayrılmaz bir parçası haline geldi bu şarkı. Klibi yayınlandığı dönemde milyonlarca kez izlendi ve bugün hala izleniyor. Önceki gün elli altı yaşında hayata veda eden şarkıcı, söz yazarı ve besteci Sinead O'Connor bin dokuz yüz altmış altıda Dublin'de doğdu. Ailesi İngiltere'ye savaş açan İrlanda Cumhurbaşkanı'nın eşinin adını verdi ona. Genç yaşlarda müzik çalışmalarına verdi kendini. Önce Tuanua isimli bir topluluğa katıldı, bir süre sonra da kendi topluluğunu kurdu. bin dokuz yüz seksen beş yılında annesini bir trafik kazasında kaybetti ve uzun süre bu olayın etkisi altında kaldı. Ardından Londra'ya yerleşen sanatçı, orada Bob Dylan ve Bono'nun da aralarında olduğu pek çok sanatçıyla birlikte çalıştı. bin dokuz yüz doksan yılında sözlerini Prince'in yazdığı Nothing Compares to You ile dünyaca üne kavuştu. İrlandalı damarı güçlüydü. Daima protest bir sanatçı oldu. Nothing Compares to You ile yakaladığı büyük başarıyı ödüllendirmek üzere verilen Grammy ödülünü reddetti. bin dokuz yüz doksan iki yılında Katolik Kilisesi'ndeki cinsel taciz olaylarına sessiz kalan Vatikan'ı protesto etmek için kameralar önünde Papa ikinci. Jean Paul'ün fotoğrafını yırttı. Her zaman arayışlar içindeydi. Bu arayışlarının sonucunda iki bin on sekiz yılında o ünlü şarkısında söylediği gibi gerçekten hiçbir şeyle kıyaslanamaz olan hakikate ulaştı ve Müslüman olduğunu açıkladı. Onun adı artık Sinead O'Connor değil, Şüheda Sadakat'ti. Yaptığı açıklamada Müslüman olmaktan gurur duyduğunu, İslam'la şereflenmenin her zeki ilahiyatçının yolculuğunun doğal sonucu olduğunu söyledi. Tesettüre girdi ve Twitter sayfasında yeni ismini kayıtlara geçirdi. Profil resminin yanına başörtüsü tak, sadece yap ibaresini ilave etti. Aynı sayfada yer alan biyografisine de bu sayfada ırkçı ve Müslüman karşıtı söylemler yayınlarsanız engelleneceğinizin farkında olun cümlesini iliştirdi. Hayatında pek çok acı imtihandan geçmiş olan sanatçı, bunların belki de en büyüğünü geçen yıl oğlunun hazin ölümüyle yaşadı. Bu acıya sadece bir yıl dayanabildi ve oğlunun ardından elli altı yıllık dünya hayatını noktaladı. Allah'ın rahmeti üzerine olsun.